حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأنا أنقذكم منها لكم تهتدون تكفرون.
Kur'an ziyafetinden dolayı teşekkürlerimizi sunarız.
Bizim durumu nedir, ne oldu? Dediler ki o yoldan çıkmış. Öyle demeyin dedi. Allahu Teala
Belediye Başkanımız Doçent Doktor Fevzi Özgökçe'yi mikrofona davet ediyorum.
Saygıdeğer Özkaynak mahallemizin sakinleri. Bizler üç kıymetli hocamız, başta Sayın Müftümüzle bu barışın, bu musalahanın, bu güzel günün, Ramazan ayının mağfiret dönemine denk gelecek şekilde bu güzel köyde, bu güzel beldede inşallah hepimiz Rabbimin huzurunda ve özellikle bu mübarek ayda tarihe güzel şahitlikler yapıyoruz. 1,5 yıl öncesinde istenmeyen bir olay burada meydana geldi. Hamdolsun olaylardan sonra toplumun kanaat önderleri, toplumun büyükleri vazifelerini hiç aksatmadan, hiç boşluk bırakmadan zamanında yerine getirdiler. Ve bizler de inanıyoruz ki ilk günden bugüne kadar başta Özkaynak Köyü muhtarımız, kanaat önderimiz ve şu anda yaş itibariyle de belki Hasan Özgökçe ile birlikte en büyükleri olan Ferzende Sürme abimiz, Süleyman Sürme abimizle birlikte özellikle Mehmet Dokay, bu kardeşlerimizin hakikaten bu ailenin büyükleri olan, bu ailenin başı dara düştüğünde hemen koşan, başta çok kıymetli büyüğümüz, aile büyüğümüz Halit Kartal abimiz ve özellikle Lütfü Özgökçe ilk günden beri bu olayın kendi olayları olduğunu, kendi problemleri olduğunu ve bu sıkıntının derhal çözülmesi için geceli gündüzlü ve bu olayın başında Sayın yine Bala Karataş, Hacı Yusuf Öngün, Hacı Hasan Kızıltaş ve Hacı Süleyman Demirtaş, onun dışında Hacı İsmail Doğaç, birçok abimiz bu hayır işinde gece gündüz çalıştılar. Hayrın ve barışın, musalahanın olması için ellerinde geleni yaptılar. Bizler de Tuşba Belediyesi olarak 10 defadan fazla hem aşağı mahallemize hem de bu yukarı mahallemize geldik ve hamdolsun çok şükür bugün bu barışı, bu musalahayı sizlerin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Bizler mümin ve Müslüman olarak şuna inanıyoruz. Bir dakika intikam için bir katıl, milyonlar dakika hem kalbi sıkıntı hem hapis azabını çektirir ve maktulun akrabasına dahi intikam endişesiyle ve karşısında düşmanın düşünmesiyle hayatın lezzetini ve ömrünün zevkini kaçırır. Hem korku hem hiddet azabını çektiriyor. Bunun tek bir çaresi var. O da Kur'an'ın emrettiği hak, hakikat, maslahat, insaniyet ve İslamiyet'in gereği olan barış ve musalahadır. Bizler de inşallah bu barışı, bu güzelliği Allah'ın izniyle burada gerçekleştiriyoruz. Yine biliyoruz ki hakikat ve maslahatta sulh var dedik. Çünkü ecel birdir. Ecel değişmez. Ve bu olay meydana geldiğinde kaza ilahiye vasıta olmuş ve eğer barışmak olmazsa ileride çok problemler, çok katiller meydana getirecek benzer olayların hamdolsun şu anda önüne geçiyoruz. Bizler bunu gerçekleştirirken bu barışların gerçekleşmesinin üç çeşidinden biri olan af edici olmak. Cenab-ı Allah affedicidir, affedeni de seviyor. Bizler de bu olay meydana geldikten sonra tüm kardeşlerimizle hiç ilerisine gerisine bakmaksızın yapılması gereken tek şey hiçbir şey, hiçbir bedel, hiçbir maddi çıkar beklemeksizin sırf Allah rızası için bu barışı Allah'ın izniyle Tuşba'da ilk geldiğimiz günden beri gerçekleştiriyoruz. Bunun örnek olması gerekir. Sayın Valim, bu aile Burukan aşireti sadece Van'da değil, Doğu Anadolu bölgesinde değil, Türkiye'de değil, dünyada en büyük 3 aileden birisidir. Dünyada Buruki aşireti kadar büyük olan Türkiye'de başka bir aile yoktur. Ama hamdolsun bu aile her zaman güzelliğiyle, her zaman necif, temiz insanlarıyla toplumun kanaat önderleri olarak gerekli hizmetleri gerek üniversitede bilim camiasında, gerekse de bu tip barışlarda sırf Allah rızası için tüm barışlarda bulunmuş ve inşallah bundan sonra da bulunacaklardır. Bizler bu tip barışların bölgemize örnek olmasını istiyoruz.
Özellikle Doğu Anadolu bölgesinde barışların farklı zeminlere, farklı alanlara kaydırılması hakikaten bizleri fazlasıyla üzmektedir. Barış şartsız, kayıtsız ve Allah rızası için af edici olarak gerçekleştirilir. Bizler de şu anda bu güzelliği hep birlikte burada yaşıyoruz. Allah'ın izniyle dileğimiz odur ki bir daha böyle olaylar yaşanmasın ama olduğu zaman da barışı sadece ve sadece Allah rızası için, barışı sadece gelecek olan nesillerin huzuru ve bu gençlerin burada kardeşçe yaşaması için Allah'ın izniyle gerçekleştireceğiz. Biz barış istiyoruz. Kalplerimizde barış, seslerimizde barış, gözlerimizde barış, evlerimizde barış, dünyamızda barış istiyoruz. Tüm insanlığa hayır için, mutluluk için, huzur için 3 günlük dünya hayatında barış istiyoruz. Ve bu barışı yapabilmek için de Allah rızası için, biliyorsunuz ki barışlar gerçekleştikten sonra bunun aksini meydana getiren başta çok kıymetli Hazirun'un ve başta yine üzerinde biraz sonra Kur'an-ı Kerim üzerinde yapılacak olan barışın inanıyoruz ki ebedi olmasıdır. Biz buna inanıyoruz ve bu kıymetli topluluk Allah'ın izniyle birazdan özellikle meleklerin görev değişimi olan bu fecir zamanında duaların kabul olduğu bu iftar vaktinde inanıyoruz ki acizane ama halisane yaptığımız bu dualarla Allah'ın izniyle insanlığın huzuru daha da bozmamak için bu fırsatı bekleyen, bugüne kadar barışın oluşması engel olan bazı fitne, fesat ve bazı şeytan odaklarına inşallah hiç kimse fırsat vermeyecektir. Çünkü biz melekler gibi Allah rızası için çalışan insanlar olarak görevimiz yapmaktır. Görevimiz ıslahtır, musalahadır, barıştır. Tekrar bu kıymetli zamanınızı buraya ayırarak hem Sürme ailesinin hem Doka ailesinin bu güzel gününde çok kıymetli zamanınızı ayırarak burada bulunarak bu tarihi olaya şahitlik ettiğinizden dolayı her biriniz uzak yakın başımız gözümüz üzerine geldiniz. Rabbim bu barışı daim eylesin. Hepinizin de Ramazanlı ve yaklaşmakta olan bayramını şimdi tebrik ediyor, saygılarımızı sunuyoruz.
محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه.